İyi günler. Ee, ben Uzunlar Ortaokulu adına bu videoyu çekiyorum. Ee, projemizin tanıtım videosu şu an için e, hazır değil ama öğrencilerimizle beraber bir taslak metin üzerinde e, uzlaştık. E, ve amacımız bağış yapan bir robot, yardımsever bir robot. E, yaşlılara bakmayı seven ve onların bakımında ilgilenen bir robotumuz olmasını istiyoruz. E, projemizde üç farklı kızımız var. Onlarla beraber yarışacağız. Çizimlerimiz burada. E, tamamen fikirleri, idealleri olan e, çocuklarımız bunlar. Görmüş olduğunuz üzere e, insanlara yardım etmek göreviyle yola çıkacağız. Kızılay'a yardım etmek amacıyla biz yola çıkacağız. Umarız e, kabul edersiniz, bize bir şans verirsiniz. Teşekkür ederiz.